İnsanımız çok değişti bizim ya. Ya da hep böyleydi, sosyal medyayla fark ettik. Adam osurmaya para istiyor amına. Nasıl bir döneme denk geldik la?
Oyunlarda hatalarla karşılaşmak oyuncuların her zaman hoşuna giden bir şey değildir. Bazen bu hatalar sinir bozucu olabilir, bazen de gülüp
Allah kardeş, ben TikTok miktok kullanmıyorum. Sadece arada hesabım yok. Bazıları bana TikTok linki atıyor arkadaşlarım falan. Tıklayıp ona giriyorum, o kadar yani.
Halal olsun dayı oğlu.
gülüp geçilir.
Siyaset yapma Mert. Kim siyaset yapmış? Nerede yapmış? Ne siyaset?
Ama çok nadir olsa da bazı durumlarda bu hatalar oynanışı geliştirebilir, hatta bambaşka fikirler olarak oyun sektörüne bile yön verebilir. Bu videoda ben Ludonate'den Osman Ege, sizler için oyunlardan çıkarılmak yerine bir
Hayır, bir de bana akıl vermen saçma oğlum. Benim kendi zaten görüşüm var, kendi şeyim var, kendi fikrim var, kendi aklım var. Yapmak istersem yaparım, yapmak istemezsem yapmam. Niye bu kadar rahatsız oldun ki onu anlamadım. Dediğim şeyin siyasetle hiçbir alakası yok.
özellik olarak tutulan oyun hatalarından bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim hata Gradius Konami kodu. Hemen hemen bütün oyun yapımcıları oyunlarını test ederlerken onların oyunu daha rahat test edebilmelerini sağlayan kodlar kullanırlar. Bunları hile kodları olarak düşünebilirsiniz.
Ha, bayağı hile kodu, evet.
Ölümsüzlük, bölümleri hızlı hızlı geçme vesaire. Bu kodlar sayesinde oyunda bir hata varsa o hatanın düzelip düzelmediği kontrol edilebilir. Ve tabii ki bu oyun kodları oyun
Twitch'te yasak falan değil oğlum. Nereden kendi kendinize uyduruyorsunuz ya? Siyaset falan yasak değil Twitch'te.
yayınlandıktan sonra kaldırılır. En azından Gradius oyununa kadar durum böyleydi. Gradius'un yapımcısı her seferinde oyuna baştan başlayıp oynamanın çok zor olduğunu düşünmüştü. Bunun için kendisine bir hile kodu yazdı. Ancak bu hile kodunu oyun yayınlandıktan sonra kaldırmayı unuttu. Böylece oyuncular da zorlandıkları yerlerde bu hile kodunu kullanabiliyorlardı. Ve böylece de bir dönemin çok meşhur olan hile kodu kavramı oyun sektörüne girmiş oldu.
Oyuna hile sektörünü bu adam sokmuş yani ha. Amına koyayım, odaklanamadım diyor ya.
İkinci bahsedeceğim oyun hatası ise Quake'de yer alan roket zıplaması.
Quake. Quake'de ne varmış la?
Quake normalde de hızlı bir F P S olması için tasarlanmıştı. Ancak bazı oyuncular için bu hız da yeterli değildi. Çok geçmeden bazı oyuncular roket zıplaması metodunu buldular. Havaya zıplayıp altlarına roket attıkları zaman roketin etkisiyle oyuncular daha yükseğe, daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyorlardı.
Ha, bu klasik bunny hop taktiği.
Ancak bu yapımcıların oyuna koydukları bir şey değildi. Fakat bilerek bu hatayı oyunda tutmayı tercih ettiler.
Ha, hoşlarına gitti.
Sırada Street Fighter'ın combo sistemi var. Street Fighter ikiden önce dövüş oyunlarında combo yapma kavramı yoktu. Aşağı yukarı rakibinizi öldürene kadar bir tuşa basmakla yetiniyordunuz. Ki combo kavramı da bir hata sonucu ortaya çıktı aslında.
Aleykümselam, aleykümselam.
Oyunun yapımcısı oyun yayınlanmadan önce son hata bulma kontrollerini yapıyordu. Ve bir hata buldu. Eğer rakibinize saldırırken başka bir saldırı tuşuna basarsanız ilk saldırınız iptal oluyordu. Böylece rakibinize fake atabiliyor, çeşitli hareketler yapabiliyordunuz.
Ha. Peki ilk Street Fighter'da mı gelmiş bu?
Sıradaki oyun hatası Mario'da yer alan duvar zıplaması. Bilenler vardır. Mario'da duvarlardan atlarken eğer doğru zamanlamayı ayarlarsanız daha uzağa ve yükseğe zıplayabiliyorsunuz.
Öyle bir Street Fighter iki zaten ya. Böyle bir şey var mı lan radyo, radyoda şeyde Mario'da?
Atlarken eğer doğru zamanlamayı ayarlarsanız daha uzağa ve yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Ancak bu durum yapımcılar tarafından özellikle konulan bir şey değildi. Oyun çıktıktan sonra oyuncuların bunu keşfetmesiyle gündeme geldi.
Radyo.
Ancak oyuncular bu durumu o kadar çok sevmişti ki yapımcılar bu hatayı düzeltmek yerine oyunda tutmaya karar verdiler. Oyun sektörüne yön veren başka bir hata ise Race and Chase'de yer alıyor. Bu oyunun hatası ise yapay zeka kaynaklı bir hataydı. D M A Design adında bir firma Race and Chase adında bir oyun üzerinde çalışıyordu. Kuş bakışlı bir araba aksiyon oyunuydu bu. Oyunda polis ya da suçlu olarak oynuyordunuz. Fakat oyunda yapımcıların bir türlü çözemediği bir yapay zeka sorunu vardı. Bu soruna göre polis yapay zekası, oyuncu eğer ona çarparsa oyuncuyu yakalayana kadar önüne gelen herkesi ezip geçiyor, oyuncuyu ise öldürene kadar durmuyordu.
Allah Allah.
Kısacası polisleri bir katil haline getiriyordu. Ancak yapımcılar bu yapay zeka hatasının oyunu tasarladıkları şekilden daha eğlenceli bir hale getirdiğini fark ettiler. Bu yüzden tasarladıkları oyunu tümden değiştirdiler. İsmine Grand Theft Auto koydular. Firmanın ismi ise zamanla Rockstar haline aldı. Team Fortress iki de oyunda bulunan bir hatayı oyun mekaniğine dönüştüren oyunlardan biri.
Sen oğlum bir hata lan.
Oyundaki bir hata oyun karakterlerinden birine ilham olmuştu. Oyun içerisinde oyuncuların isimleri karakterlerin üzerinde yer alıyordu. Bu isimler eğer takım arkadaşınızdan birine aitse yeşil, düşmandan birine aitse kırmızıydı.
Kırmızı.
Fakat oyundaki bu hataya göre bazı düşmanların ismi de tıpkı takım arkadaşınızmış gibi yeşil olarak gözükebiliyordu. Bu hata ise oyunun en meşhur sınıflarından biri olan Spy sınıfının oynanış mekaniği haline
O Spy böyle gelmiş ha.
geldi. Minecraft'ın yapımcısı Marcus Notch ise bir hata sonucunda Minecraft'ın ikonik karakterlerinden birini yaratmıştı. Marcus,
Creeper, Creeper hata mıymış?
Creeper'ları yaparken aslında bir domuz yapmak istemişti. O dönemlerde bir modelleme programı kullanmıyordu. Bunun yerine karakterlerini kodlarla tasarlıyordu. Domuz karakterini tasarlarken ise yanlışlıkla bazı sayıları karıştırdı ve domuz enlemesine uzun bir halde olmasına gerekirken <laughs> diklemesine uzun oldu.
Bu görüntü aslında Marcus'un hoşuna gitmişti. Bu yüzden bu oluşan karakteri yeşile boyadı, oyunda tuttu ve bir düşman olarak oyuna ekledi.
Güzel lan.
Son olarak bahsedeceğim hata ise aslında tarihin ilk Easter egg'i. Adventure bin dokuz yüz seksen yılında Atari konsolu için yapılmış bir oyundu. O zamanlar Atari, oyun yapımcılarının oyunlarında kendi isimlerini kullanmalarını istemiyordu. Oyunlarda bir credits ekranı yoktu. Ama Adventure oyununu yapan Warren Robinett yaptığı oyunun içerisinde kendi adını görmek istiyordu. Bu yüzden oyunda bulunan bir hatayı kullanarak tarihin ilk Easter egg'ine imza atmış oldu. Zamanında konsolların gücünün yetmemesinden dolayı Sprite Flicker denilen bir hata oyunlarda meydana geliyordu. Bu hataya göre oyunda yer alan görüntüler anlık bir şekilde kaybolabiliyordu. Bu sayede ise gizli bir odaya girip burada bu oyun Warren Robinett tarafından yapılmıştır yazısını görebiliyordunuz.
Ha.
Böylece videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Güzelmiş lan.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kardeşim eline sağlık. Güzel olmuş.